Merhaba arkadaşlar, Kazma Amcanın Kazmaklar Dolu yepyeni bir videosuna daha beraberiz. Benim adım Doruk.
Ben Batuhan olabilirim.
<laughs> Herobrine Chamber oynuyoruz arkadaşlar. Yine Herobrine Chamber'ın 3. bölümü. Yine bu adamın dediklerini yapacağız.
Patladım.
Hayır. Ah, patladım mı ya?
Jump it the love.
Jump in the love.
Fire in the hole. <laughs> Aa, kendimi düşürdüm.
<laughs>
Fire in the hole. Arkan dışı. Aa, senin arkan değilmiş o da.
Allah Allah, gidiyorum gidiyorum. Oh.
Kanka çok farklıymış.
Gelsenize, hadi gelsenize. Gel gel gel.
Arkamda adam var.
Bak benim bir Akıncı Doruk taktiğim var. Şeyde. Oh, paintball'da. Beyaza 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 beyaza. Oh, doğru. Sen düştün mü?
Ha.
Burada.
Hayır. Yeşil nerede? Şurada.
Ne haber? Gelmedi senden bir haber. Aa, adam yukarıda.
Bir volkan
Öldüm. Ben öldüm. Evet. Batuhan'ın TNT'lerle imtihanı.
Aa!
Allah, kaç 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 kaç. Ben kaçıyorum, böyle dolaşıyorum, önüme gelene vuruyorum.
Ben iki kişiyi kestim.
Ölüyorum. Batuhan yardım.
Ben de bir adamla savaşıyorum. Öldüm.
Allah, geçiyorum ben, kaç kaç kaç. Bu adam kaldı bana.
Arkamdaki adama da.
Tek vuruşluk can. Ve öldüremedim. Uhu. Bak ilk Allah. Oha. Ne biçim uçtum, havada vurdular bana. Velak. Evet.
Aa, öldüm.
<laughs> Batuhan uçuş ekranı. <laughs> Uçuş anı çok güzeldi.
<laughs> F1 aldım, onları izliyorum.
<laughs> Evet.
Pigman ölüyordu.
Aynen. Ve
Abi F1'de olunca daha az kasıyor zaten.
evet, Akıncı Doruk taktiği.
Çıkacaksın, sırf adamı ateş edeceksin yani.
Aha, doğru.
Hangisini kesiyoruz?
Jungle jungle şu uzun olan. Birch beyaz olan, diğerlerini bilmiyorum.
Abi, abi kesemiyorum.
<laughs> Ben kestim.
Abi boyumuz yetmiyor.
<laughs> Abi sesini kıs şunun. Bana geliyor. Abi o. Aa, bu ne? Hayır. Batuhan. Batuhan kız. Oh.
<laughs> Benim de kulaklarım patladı.
Acayip ses geldi. <laughs> Ya kız.
Ama yapabilecek bir şey yoktu.
Allah.
Elimden bir şey gelmiyordu.
<laughs> Minecraft oyuncuları ağlıyordu. Entity 303'ü kaldırın diyordu. Ama Notch kaldırmıyordu. <laughs> Minecraft oyuncuları salyası kaldırıyordu.
Batuhan Marley. <laughs> Batuhan Hatipoğlu falan.
Edit man Batuhan Marley.
<laughs> Batuhan Hatipoğlu.
O ben geçtim direkt Herobrine'e attım ben.
<laughs>
Herobrine'e ışınlanacağım.
Öldüm ben ya.
Bu yayın amca.
Envil nasıl yapılıyordu la?
Ben yaptım. En üstte diye bloklar ki şey diye bloklar demir bloklar şey o şeklinde demirleri yerleştir.
Evet, evet.
Altına T şeklinde demirleri yerleştir.
T mi?
Hani ters T şeklinde. Hiçbir şey bilmiyorsun ya.
Bilmiyorum tabii.
Abi çıkıyordum tam. Niye düşürüyorsunuz beni?
Ya ben de düştüm. <laughs> Kimi kimi itti belli değil.
Ne yapıyoruz şimdi?
Yanlara üçerli şey demir.
Tamam yaptım.
Ortaya stick. Ray.
Yaptım. Ray elimde.
Benim de.
<laughs> Yerlere koyuyorum.
Ama koyulmuyor. Gidiyor sonra. Yazık.
Attım elimde.
Allah of. Yalnız var ya ölüyordum az daha. Yayları sağ tıkla yere koyuyordum. Splif'e geçti. Yeri kazdı. Kötü oldu onlar.
Yere kazdı.
Evet. Splif'te yer kazılır yani. Batuhan.
Yok canım.
<laughs>
Ciddi misin?
Batuhan bence etrafını keşke öyle kazmasaydın ya. Öyle. Kesin öleceksin yani şimdi.
<laughs> Ölmedim.
Ana şansa bak adamdaki.
Adam benim altımı kırmaya çalıştı. Aşağı atladı, yere düştü. Salak.
Bir adamı aldım ben.
Ben öyle böyle değil, çok süper doluyorum. <laughs> Önüme gelene vuruyorum.
<laughs> Ben kaçıyorum valla.
Birini kestim.
Team'imi kestin. Geliyorum sana.
Birini kestim dedim. Sen team'i mi kestin?
Hayır. Ölüyorum.
Ona da birkaç kere vurdum.
Yes.
Helal. Şimdi ne yapıyoruz?
Vallahi hiç ben de bilmiyorum yani.
<laughs> Saçmalıyorum ben şu anda.
Yani bu nedir abi? Abi ya. Aman be.
Bu ne lan? Ha, TNT yapıyormuşuz.
Neyle yapıyoruz? Nasıl?
O geçti artık. <laughs>
Yo.
Barutları sol köşeye, alt sağ alt köşeye, sol üst köşeye, bir de ortaya barut, gerisini ötekilerle dolduruyor. Adamın yerin içinde la.
Anlamadım. <laughs> Aynen. Hayır. Öldüm.
Oha. <laughs>
Benim 12 puan var.
Adam beni aşağı atmaya çalışıyor. Sen kimi aşağı atıyorsun lan?
<laughs> Atar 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 gidere gider.
Like'a like'la cevap ver.
Hayır, like'a yorumla.
Like'a yorum atanın. <laughs>
Mesela o sana like atacak, sen de teşekkür ederim like attığın için diyeceğim. Ödeşeceğiniz.
Sen de onun yorumunu like at. <laughs>
<laughs>
Her şey karşılıklı.
Öldürdüm. Hayır. Olamaz, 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 olamaz. Gelme, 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 gelme. Öf.
O tek vuruşta. <laughs> Yok.
Hayır, canım azdı.
Adam seni yok etti. <laughs> Adam seni yok etti.
Akıncı Doruk taktiği.
Adam seni yok etti. <laughs> Hiçbir şey yoktan var olmaz.
Hepsini ben öldürdüm lan.
Hiçbir şey vardan yok edilemez ya da yoktan var edilemez. Tam Marley.
Var etmek yalnızca.
<laughs> Batuhan Marley.
<laughs>
Yaratmak sadece Allah'a mahsus.
Batuhan Hatipoğlu.
Tabii ne zannediyorsun? Ya bu yayın amca beni dövdüler.
<laughs>
Ya bu yayınla ben. <laughs>
Akıncı Doruk taktiği yine. Sen kırmızı mısın?
Sen hangi takımdasın?
Ben maviyim valla.
Ben de. Öldürdüm.
Öldürdük. Ya ense Of, bug'da kaldım ben.
Abi ben bundan nefret ediyorum ya. Aa, düştüm.
Gördüm, düşüşünü gördüm.
Adam altımı kastı. Oha, ikisi birden düştü. Blue nerede? Ortamızda.
Ortada oğlum. Koskocaman, görmüyor musun?
Mavi. Ha, green. Ben ne diyorum, ben tek blok kaldığında aşağı düşmüşlüğüm var.
Ay, yine Akıncı Doruk taktiği.
Arkandayım. Go go.
Aha, öldüm.
Öldüm.
<laughs>
Adam tek kişi öldürdü bizi.
İlk defa Akıncı Doruk taktiği işe yaramadı.
<laughs> Bu adam komedi. Ah! Ah! Adamlar bana saldırıyor.
Ben savaşmıyorum ki, ilk başta canlığım azalmasın, sonra adamlara karşı üstünlük kurayım.
Ah! Öldüm.
Of, vurdu. Of, ölüyorum. Öldüm. <laughs> Ve evet,
Ben köşeye geçtim, adam gelsin. Tam vurmaya çalışırken çekileyim aşağı düşsün dedim.
ben ikinciyim, sen üçüncüsün.
Adam aşağı düştü. Hayır, biz öldük.
Evet arkadaşlar, Kazma Amcanın kazmaklarla dolu bir videosunda daha beraberdik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın efendim.